Gel. <laughs> Gel. Takdim edeyim, patronumuz Can Bey. Bu da kahramanımız... E, affedersin, adın neydi?
Şaban.
<laughs> Şaban Bey.
Buyurun.
Hı, gel, geç. <laughs> Korkma, yanındayım, korkma.
Gül biraz. Daha gül. Sert bak. Daha sert. Daha yırtıcı. Şimdi yumuşa. Biraz üzül. Şimdi de vicdan azabı çek. Fena değil, fena değil.
Dişlerimi de göstereyim mi? Belki yaşımı öğrenmek istersin.
Kafi. Gel bakalım.
Hadi gel, hadi.
Allah! O ne be?
Bütün şehri senin afişlerinle donatacağım. Basına, televizyona, sinemaya gireceksin. Halkın kahramanı, sevgilisi olacaksın. Tüm sevgilerini verecekler sana.
İşte verecekler mi?
İşi ben sana veriyorum. Benim yanımda çalışacaksın, tamam mı? Anladın mı?
Ne bağırıyorsun ya, anladık.
Gazetecilere telefon et, hemen gelsinler. Dur dur, gitme! Ee, bazı formaliteler var imzalanacak. Şimdi otur şuraya. Al. Şuraya bir imza at bakalım. Şimdi de şuraya. Güzel, şimdi...